Merhaba İkizler Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bunun için yedi kart seçeceğim. Evet, ilk açacağımız kartımız sizin kartınız olacak. E, gündeminizdeki konu nedir? Mevcut durumunuz nedir? Ona bakacağız. Partnerinizden bağımsız bir gündeminiz de olabilir. Partnerinizle de ilgili olabilir. Evet, şimdi dünya kartı çıkmış. Dünya kartı bir ara tamamlanmayı bize haber verir. Ee, şimdi ara tamamlanma nedir? Ee, mesela bir ilişkiyle ilgili olarak e, hani belirli bir ilişki devam ediyor e, ve işte söz yapılıyor, nişan yapılıyor. Ondan sonra e, kişilerin birbirine olan bakışı değişmeden, bir dönüşüm yaşanmadan e, devam ediliyor evlilik yolunda. Mesela böyle bir e, ara tamamlanmayı haber verir bize. Yani böyle söz gibi, nişan gibi bir ara tamamlanma. Yani zaten evliyseniz başka bir konuda da olabilir bu. Mesela yine yani duygusal ilişkiler haricinde bir örnek verelim. Mesela okul başlıyor, dersler işlenmeye başlıyor. Ondan sonra birinci sınavlar zamanı geliyor, yapılıyor. Birinci sınavlar zamanı bir ara tamamlanmadır. Yine bir değişim, dönüşüm söz konusu olmadan aynı şekilde devam ediliyor gibi. Bir ara tamamlanma yaşayacaksınız hayatınızda, öyle bir zamanın geldiğini söylüyor bize. Onun haricinde e, sönmüş bir ilişkinin tekrar canlanması anlamına da gelir. Hani uzun zamandır görüşmüyorsunuzdur bir arkadaşınızla. Hani onunla tekrar bir araya gelirsiniz ve e, hani ilişkinizin aynı samimiyetle, aynı sıcaklıkla e, devam ettiğini görür. Bundan e, dolayı mutlu olursunuz. E, böyle bir şey olabilir. Yani mesela partnerinizle e, uzun zamandır görüşmüyordunuz. Hani e, bir ilişkiniz e, hani başlamamış da olabilir sonuç olarak. Ama hani aklınızdaki kişiyle diyelim. E, onunla tekrar bir araya gelip böyle ilişkinin, e, aranızdaki ilişkinin aynı canlılıkla devam ettiğini görüp sevinebilirsiniz mesela. Evet, ikinci kartımız partnerin kartı olacak. Onun gündemi nedir acaba? Yani bu sevgiliniz, eşiniz olabileceği gibi, dediğim gibi e, aklınızdaki kişi de olabilir.
Evet, onun gündeminde de e, Kılıç Kraliçesi çıkmış. Şimdi e, aklını mantığını kullanan, kibar, net tavırları olan bir kadını temsil eder e, Kılıç Kraliçesi. Böyle bir kadınla e, iletişimi olabilir, bir paylaşımı olabilir. E, yani bu siz de olabilirsiniz mesela. E, şimdi aynı zamanda Kılıç Kraliçesi bir kişiye mesafeli tavır sergilemek demektir. Yani o kişi hani sizin sevmediğiniz bir insan anlamında değil, seviyor da olabilirsiniz ya da hani sıradan biri de olabilir. Ama normalde davrandığınızdan farklı davranıp biraz soğuk e, durabilirsiniz. Yani onu anlatan bir karttır. Hani e, partnerinizin gündeminde böyle bir konu var. Dediğim gibi yani bu sizinle de ilgili olabilir bu gündem ama başka bağımsız bir gündemi de olabilir tabii ki e, partnerinizin. Evet, şimdi geliyoruz üçüncü kartımıza. Üçüncü kartımız ilişkinin doğası nedir? Gündemi, mevcut durumu nedir? Ona bakacağız. Evet, şimdi ilişkinin mevcut durumu. Ee, aslında para dokuzlusu kişinin kendisiyle gurur duymak. Yani sorumluluklarını yerine getirmekten dolayı ama. Yani ben görevlerimi, üzerime düşen neyse onları layıkıyla yerine getiriyorum. Bundan dolayı da hani kendimden memnunum, hani kendimden razıyım e, anlamında bir karttır. Yani böyle hissedeceğimizle ilgili bir zamanı anlatır. Hani ilişkiyle ilgili de demek ki karşılıklı olarak sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizi düşünüyorsunuz ve bunun rahatlığı var, bir iç huzuru var yani birbirinize karşı e, demek ki. Evet, şimdi gelelim beşinci kartımıza. İlişkinin sıkıntısı nedir? Aşılması gereken engeli nedir? Onu göreceğiz. Evet, değnek yedilisi. Şimdi değnek yedilisi cesaretin kartıdır. Yani e, daha önce de yapılan e, ya da daha önce başlatılan bir işle ilgili hani tamamlamak üzereyken e, cesaretin bir an kaybolması e, demektir. Ama e, bu kart der ki yani o son bir adımı atın. Yani çünkü çok yaklaştınız hedefinize. Yani cesaretli o adımı atın. Şimdi burada tabii engel ya da sıkıntı olarak çıktığında cesaret göstermeyle ilgili bir e, sıkıntı söz konusu olabilir. Yani yapılacak işlerle ilgili, yapılacak girişimlerle ilgili, yani alınacak kararlarla ilgili olabilir. Ya da mesela daha henüz ilişki başlamadıysa bu ilişkiye adım atmak gibi ya da hani e, ilişkiyi farklı boyutlara taşımak gibi, işte evlilik yoluna gitmek gibi, hani bu türden cesaret gerektirecek E, ya da e, yani zaten e, mevcut olan bir şeyle ilgili hani son bir adımı atmak gibi, hani küçük bir şey gerekiyor aslında. Hani çok büyük cesaretler gerektirmiyor aslında. E, zaten görünen bir şey. E, ya da e, dediğim gibi yani öyle çok büyük e, hani mücadeleler gerekmiyor. Çünkü bir yere kadar getirilmiş bir konuyla ilgili son bir adımın atılması cesareti bu yani. Ondan dolayı hani ilişkinin engeli ya da aşılması gereken sıkıntısı bu. Cesaret. Biraz cesur tavırlar sergilemesi gerekiyor. Ee, ilişkide taraflar ya da taraflardan biri. Yani o şekilde olabilir. Evet, geliyoruz e, beşinci kartımıza. Beşinci kartta bu ilişkinin olumlu yönü nedir? Yani sizi birbirinize bağlayan şey, birbirinize çeken şey nedir? Evet, ustalığın kartı çıkmış burada da. Para üçlüsü. Şimdi e, yapılan şeylerin e, başkaları tarafından takdir edilmesi. Yani böyle bir durum söz konusu ilişkinin olumlu tarafıyla ilgili olarak. Yani siz e, hani karşı tarafı ya da işte partnerinizi değerlendirirken hani belki de onun e, ortaya çıkardığı işleri e, ya da ne bileyim davranışlarını e, böyle ustaca ya da böyle etkileyici e, bulduğunuz için belki de hani birbirinize çekilmiş olabilirsiniz. Hani işinde uzmandır e, ya da böyle çok e, yetkin bir insandır yani her konuda e, usta olarak e, görüyorsunuzdur yani onu her konuda. E, bundan dolayı saygı duyuyorsunuzdur, bir hayranlık duyuyorsunuzdur. E, ondan dolayı olabilir yani ilişkinin olumlu yönü birbirinize bağlayan, e, sizi birbirinize bağlayan taraf bu olarak gözüküyor. Evet, şimdi gelelim altıncı kartımıza. Partnerinizin sizin bilmediğiniz gündemi nedir? Bilmediğiniz konusu nedir? Ona bakacağız. Evet, şeytan kartı çıktı. Şimdi şeytan kartı partnerinizin biraz vesvese yaptığıyla ilgili bir konusu olduğunu söylüyor. Yani biraz böyle içinden hani kötü düşünceler geçiyor olabilir. Hani içindeki o insanı huzursuz eden ses yükselmiş demek ki ve bunu susturmakta biraz zorlanıyor olabilir. Ona biraz telkinde bulunabilirsiniz. Onu rahatlatabilirsiniz. Ya da hani neyle ilgili endişeleri var, bunu onunla pay, hani sizinle paylaşmasını isteyebilirsiniz.
E, yani onun haricinde e, tabii ki e, hani özel günlerden geçiyoruz. Yani dışarı çıkmak konusunda e, biraz daha böyle e, temkinli, tedbirli davranmamız gereken günler. Hani kendisini böyle tutsak gibi hissediyor olabilir bir, bir yere, bir şeye, hani saplanmış olarak bir duruma e, saplanıp kalmış e, gibi hissediyor olabilir kendisi. Yani onunla da ilgili bir konu olabilir. Evet, geliyoruz son kartımıza. İlişkinin geleceği nedir? Ona bakacağız. Evet, kılıç ası. Kılıç ası ilişkiler dediğimize göre ilk olarak şunu söyleyeyim. Yoğun duyguların, yani büyük bir aşkın e, temsilcisidir aslında. Hani bunların e, ilerleyen zamanlarda e, nüksettiğini birbirinize karşı e, görebilirsiniz. E, ya da duygularınızın daha da büyüdüğünü, birbirinize olan hayranlığınızın, aşkınızın e, hani geliştiğini, e, daha da büyüdüğünü görebilirsiniz. Onun haricinde e, mesela birlikte bir e, problemi çözme noktasında e, aklınızı mantığınızı kullanarak birlikte e, bu sorunu çözebilirsiniz. Yani bazen e, hani bir sorunu çözerken e, isteklerimiz ya da duygularımızı işin içine katarak e, çözmek isteriz ama ya burada öyle olmayacak. Burada akıl mantık ön planda olacak. O sorunu aklınızı mantığınızı kullanarak e, çözüme kavuşturacaksınız. Aynı zamanda onu da ifade eder. Evet, son olarak yine açılımımızın sonunda bulunan kartımıza bakalım. Bu sizin ikinci gündeminiz olacak. Şimdi birinci gündeminiz buydu. Gündeminizin birinci maddesi. İkinci maddesi de Joker kartı. Joker kartı bir başlangıcı ifade eder bize. Bir şeye başlayacaksınız siz. Ee, sonucu güzel olacak bir e, girişim bu. Ama e, böyle biraz küçük küçük adımlarla, e, biraz ürkek adımlarla, e, belki de hani kendinize e, çok güvenmeden e, bu yola çıkacaksınız ama e, sonuçları dediğim gibi güzel olacak. Sadece bir uyarısı vardır bu kartın. O da hani bütün detayları düşünün. Yani küçük e, riskler içeriyor olabilir. Hani riskler, tehlike boyutları çok yüksek değil. Ama sonuçta hani e, sonucunun güzel olmasını istiyorsanız biraz daha e, tüm detaylarını düşünün. Ondan sonra adımınızı atın e, diyen bir karttır. Böyle bir uyarı e, içeriyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.